Deyip atacaklardı
Şu an kayıttayızdır inşallah.
Son çeyrek, son çeyrek, Elif Polat'la son çeyrek. Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek, Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.
Ama Paris niye maça çıkmak istemesin ki? TJ Shorts yoktu evet ama sonuçta hükmen mağlup da olma ihtimallerini göze aldılar.
Niye onu kamera açık değilken getiriyor mesela?
TJ Shorts oynamış.
Oynadı.
26 dakika tertemiz 13 sayı 12 asist. Fener'den niye kaçıyorsun ki? Nigel Hayes sakat, işine gelir. Fener'i her türlü yenersin zaten.
Değildi ama. Perşembe oynayacak.
Sakattı.
Cuma işte neyse.
Oynamayacaktı, sakattı. Sonuçta hükmen mağlup olabilirdi Paris. Niye bunu riske attı ki?
Yani hükmen mağlubiyet lafı geçseydi dediğim gibi altyapı oyuncusu atardı 2-3 tane.
Altyapı oyuncusu yokmuş işte, öyle bir sıkıntılar duydum.
O zaman derdik ki tamam biz içtik Türk kahvemizi. İyileşti mideler. Sıkıntı yok, oynuyoruz.
Neymiş ki sıkıntı?
Mide. Hepsi ishal olmuş. Hep söylesin.
<laughs> Güzel abi.
Yani
2 günde iyileşilebiliyorsa maçı o zaman hemen bir sonraki güne falan erteleselerdi.
bir kaşık Türk kahvesi üstüne bir damla limonla yarım saatte bile iyileşirlerdi ama
Tabii efendim. Elin Fransızlarına da bunu anlatabilirsin.
espresso ile anlatırsın abi. Ne fark eder?
Tamam neyse, Paris sonuçta lider. Oradan devam edebiliriz.
Değil artık. Monaco 2, Paris 1, maç eksiğiyle Paris 1. Kazanırsa 1'de kalacak. Kaybederse 11-6 olan.
Maç eksiğiyle 1'se zaten <laughs> kazanırsa.
Kaybederse eğer 11-6 4 tane takım olacak.
Zaten şu an 1. ile 10. arasında galibiyet sayısı 2. Ne 10.sü? 11. arasında.
Evet.
Çok iyi bir lig.
Her sene aynı şey oluyor. Sonra playoff'ta yine açılıyor.
Her sene şaşırtıyor değil mi? Playoff'a daha var. İkinci yarıya yeni başlıyoruz.
Playoff'ta daha var da sezon da böyle biter işte.
Ama Paris bence ilk 4'te bitirir. İlk 6.
Girerler playoff'a yani.
Sence Fenerbahçe Beko orada kalabilir mi?
Kalır ya. Kalmasını istiyorum.
Bunu içgüdüsel olarak mı söyledin?
Tamamen hiçbir analize dayanmıyordu bu söylediğim.
Analize dayansa zaten şu anki basketbolda kalamaz dersin aslında.
Derdim.
Ne yazık ki. 10 galibiyet, 6 mağlubiyet. İç sahada çok fazla yeniliyor Fenerbahçe Beko. Yenilmekle de kalmıyor ne yazık ki 30 yiyerek yeniliyor.
Yani Paris maçının iptal olmasına üzülenleri ben anlamıyorum mesela. İlk iptal oldu orada.
Onun üzülenler Paris maçının hükmen mağlubiyet olmamasına üzülüyorlar.
Hükmen olacak diye. Doğru. Ya o maç oynansaydı 8 adamla 30 yatırırdı Fener'i Paris. Fark etmezdi. Eksik meksik.
Nadir Hifi.
Nadir Hifi, Tyson Ward.
Ki bu arada az önce gördüm Tyson Ward da kaç sayı atmış bak. Asvel'e karşı. Özür dilerim, Asvel'e karşı. <laughs> Özür diliyorum dinleyici ve izleyicilerimizden. Tyson Ward 22 dakika süre almış. 4 sayı 6 rebound. Çok iyi performans göstermemiş. 7'de 0.
Kaç kaç bitmiş maç? Asvel.
98-92. Peki ben sana asıl başka bir şey soracağım. Bu da benim değinmek istediğim bir konuydu.
Tabii.
Asvel'e ne diyorsun?
Ben Asvel'i sene başından beri çok beğeniyorum ve bunu zaten her fırsatta söylüyorum.
Çok fazla maçını anlattığın için olmasın o.
Galibiyetleri yeni almaya başladılar. Çok fazla maçını anlattım. Kazanmaya başlayınca anlatamıyorum artık maalesef.
Böyle oldunuz.
Fazla iyi oldular benim için.
Evet, şu an 8 galibiyet, 9 mağlubiyetteler.
Evet.
Ve son son yendikleri takımlardan biri beni de mutlu etti. Sağ olsun Azvel'imi Kuponumuzu da kullanmıştık kazanır diye.
Hangisi?
Son maçı. Kendilerinin Žalgiris Kaunas'ı evlerinde, yani evlerinde derken Žalgiris'in evinde ve Žalgiris de iyi gidiyordu.
Evet.
O da bir düşüşe geçti farkındaysan. Düşüş dediğim de
Ya o düşüş Lonnie Walker geldikten sonra oldu. Lonnie Walker gelene kadar bir sıkıntı yoktu. Orada bir kimya kayması mı oldu? Yoksa zaten düşecekti de Cheng mi geldi?
aslında top paylaşmak isteyecek çok fazla da oyuncu yok burada. Hani ben kullanacağım topu çatışması olacak bir takım da değil.
Aa, Francisco ile Lonnie Walker yetiyor zaten ya.
Tamam da yani o iki oyuncu, hani mesela Fenerbahçe Beko'dan konuştuğumuzda bunu Nigel'la Wade ikisi de çok baskın oyuncular. Nigel zaten en az 35 dakika sahada kalmak istiyor. O yüzden Wade'le çakışıyorlar.
Hı.
Yani burada Lonnie ile Francisco 20-20 de bölüşebilirler ya da 25-25 oynarlar.
Francisco.
5 dakika çakışırlar.
Tercih etmiyorlar 25-25 oynamayı. İstiyor ki ikisi de oynasın. Şu an Lonnie Walker %40'a yakın bir kullanma yüzdesine sahipmiş. ISO üzerinde.
Yani aslında %41,5'la üçlük atıyor. Evet de ne?
Mesela Asvel maçında 14 dakika 0 sayı. 3'te 0 üçlük, 2'de 0.
O olur ama arada.
İşte olunca böyle oluyor.
O biraz kötü bir mağlubiyet ama ne olursa olsun <laughs> 10 galibiyetleri var. Birincinin 11 galibiyeti var zaten. Hiçbir şey değişmedi aslında.
Fener de 10 bu arada. Demin Fener'e o kadar kötü şekilde konuştuk da.
Fener'e şu an düşüşe geçti dedik.
Form çok kötü, evet.
Çünkü bir düşüş var yani son iki maçtır yeniliyor Fenerbahçe Beko ve yenilmeleri son iki maçtır evinde yeniliyor. Olimpia Milano'ya yenildi ve Monaco'ya yenildi. Barcelona'ya deplasmanda yenildi.
Ondan önce ağır bir Kızılyıldız mağlubiyeti vardı evde yine.
Ve bu mağlubiyetler mağlubiyet yani. Yani son topla kaybetmek ya da 5-6 sayıyla kaybetmek değil, 30 sayıyla yeniliyorsun.
En geç devrede kopuyor bu maçlar.
Ki oynanan bir basketbolda sezon başına göre görüyor musun sahada?
Yok. Kesinlikle hiçbir şey yok. Yani bugün Bahçeşehir maçını izlerken onu düşündüm.
Yani hiçbir şey yok da demeyelim tabii de.
Yani mesela Melih katkı sağlayamaz mı?
Melih'i sokmak için bir oyuncu kesmek zorundasın.
Onu geçtim tamamen. Melih'e şut yaratılsa Melih iyi bir performans gösteremez mi? Abi Fenerbahçe şu an şut yaratabilen bir takım olmaktan tamamen çıktı. Orada
Ki Nigel Hayes de bazen kitleniyor. Ona o topu bile indiremediğin zaman iyice hücumda sıkıntı şey oluyor ve bir oyuncunun eline bakarak olmaz yani.
deniyor olabilir tabii. Aynen öyle. Hep
Diğer oyuncularından da katkı alman gerekiyor. Fenerbahçe Beko Partizan deplasmanına gidiyor bu hafta. Partizan'da Anadolu Efes'e büyük bir mağlubiyet bir de.
evet.
Bütün maçı önde götürüp son çeyrek Rodrigue Beaubois'nın son çeyrek biliyorsun 4 tane üçlüğü var.
28-16. Hı hı.
İnanılmaz bir performans ve bütün maç kaçırdı.
Yani Efes'in o maçından bahsetmişken Ercan dememek de saygısızlık olur diye düşünüyorum.
Ercan Osmani kariyer, yani sezonu bence. Maçı değil bir tek, hani kariyer sezonunu oynuyor.
Öyle zaten. Bu da zirve noktası oldu. 25 sayı.
35 dakika sahada kaldı. Ve hak ediyor bunu yani, böyle kalmayı hak ettiği için zaten kalıyor.
Yani şu an Efes'in yabancı bir 4 numarası bakıyorsun yok belki ama olsaydı da Ercan onu kesemez miydi?
Mesela Schmitz var belki.
Aslında yok diyemezsin. Roland Schmitz'tan bir 4 numara bence.
Evet.
Ama ondan da o istenilen verim olmuyor. Yani başka bakıyorum kadroya. Yani Derek Willis'e yani belki 4 diyebilirdik ama bence Derek Willis zaten euroleague oynar bu arada. Kesinlikle oynar ama ihtiyacın bile yok. Bence Roland Schmitz daha sert bir topçu, daha savunmacı bir topçu. Derek Willis daha yumuşak kalıyor.
İşte Schmitz de ihtiyaç olan anlarda böyle bazı çıkardığı şutlarla beklenmedik yerden katkı verip yardım edebiliyor.
Ve rebound katkısı veriyor Schmitz.
Rebound katkı veriyor aynen.
Onun çok büyük bir artısı var. Ya Ercan zaten son maç yani muhteşem bir performans. Sözleşmesi ne zaman bitiyor bilmiyorum. Ama bence kesinlikle Anadolu Efes'in tutması gereken bir oyuncu eğer bu sezon sonu bitiyorsa. Ama bildiğim kadarıyla da Ercan Osmani yurt dışına gitmek istiyor. Biraz Sertaç Şanlı gibi benim anladığım, bir iki sene gidip takılayım başka bir yerde.
Doğru. Aynen.
Yani takılayım <laughs> derken tabii başka bir ülke görmek, başka bir takım görmek, o safe zone'undan çıkmak bence önemli bir şey.
Takılayım.
Yani biraz gideyim göreyim, Barcelona olabilir, Madrid. Madrid'in ihtiyacı olabilir mi sence Ercan'a?
İhtiyacı şu an Madrid'in kesinlikle olur. Her alanda sıkıntı yaşıyorlar.
Koç özellikle koç rotasyonunda <laughs> sıkıntı yaşıyorlar.
Koç zaten. Koç rotasyonu. Yani şu an Barcelona ve Real arasında bir şey mücadelesi var. Önce hangimiz koçu kovacağız mücadelesi var.
Bence Real onu bıraktı.
Bıraktı çünkü Monaco'yu sağlam bir şekilde yendiler 94-72 ile.
Baktı kovamayacak. <laughs> İşte baktı kovulmuyor koç. Dedi tamam bari oynayalım, sezonun yarısına geldik, yapacak bir şey yok moduna girdi biraz.
Tabii o maçta da Canan Musa 22 sayı. Yine maçın yıldızı. O da hakikaten iyi bir sezon geçiriyor.
Eski bir Efesli.
Çok gözün önünde kalmıyor. Evet, eski bir Efesli.
Çok iyi oyuncu.
Çok iyi oyuncu. Yani
Yaratıcı, istediği zaman istediği yerden şut atabilen iyi oyuncu.
Bosna bağlantısıyla Fener'e gelir mi diye konuşuluyordu. Edin Dzeko telefonuyla ama seneye belki.
<laughs> Yok, zor. Zor ya.
Zor. Real Madrid'den oyuncu almak her zaman zor. Onlar bırakmadığı sürece.
Zaten Canan Musa bence bırakılacak bir oyuncu da değil.
Tabii ki.
Niye bırakasın ki?
Tabii ki.
Anadolu Efes diyorduk.
O zaman Anadolu Efes diyorduk. Yükseliş dönemi dedik onlar için.
Bu yükseliş dönemi bence <laughs> yani çok şey bir yorum olacak ama aslında ben Larkin'in dönüşünün yanında biraz idari taraftan da destekler olduğunu düşünüyorum.
Sana kolay bir pas attım.
Yani ne olursa olsun bir takımda değişim iyidir ve sonuç olarak oraya bir pozisyona biliyorsun ki İsmail Şenol getirildi.
O da sportif menajerlik, sportif direktörlük.
Evet, orada da bir değişim oldu. O da oyuncuları biraz olsun motive eden bir şey ama tabii ki en büyük etkisi Shane Larkin'in geri dönüşü.
Evet, aslında atmak istediğim pas oydu zaten. Yani Larkin dönmesiyle birlikte kendi belki o eski müthiş skorer şeklinde gözükmüyor ama takımı o kadar rahatlattığı göz önüne geliyor ki
Efes 3 maç evinde, 3 farklı galibiyet. Üçü de 20 sayıdan fazla alınan galibiyetler. Son maç bir tek Partizan maçı 9.
Fark dışında.
Ki Partizan maçında da bayağı bir geriden geldi Anadolu Efes. Ve bu arada bu maçlardan bir tanesi de Panathinaikos maçı. Ne kadar zor olduğu konuşuluyordu.
Evet.
Gerçi Kendrick Nunn'ın bir sakatlığı vardı. O yüzden Kendrick Nunn'sız bir Panathinaikos tabii biraz daha zor durumda bir Panathinaikos. Bunu da hiçbir şekilde hani yalanlayamayız yani.
Yani her şeyden önemlisi Kendrick Nunn'ın ne kadar büyük bir üretici olduğunu gördük o maçta onun yokluğuyla.
Yani o olmayınca takımda başka hiç kimse bir şey üretemez hale geldi bir anda.
Panathinaikos'a girmek istiyorum zaten ama ondan önce Efes kısmını bitireyim. Efes kısmında Efes evinde 3 maçtır kazanıyor. Evet, Shane Larkin etkisi dedik, onu dedik, bunu dedik. Ama acaba deplasmanda nasıl olacak? Sezonun ilk yarısının büyük bir kısmını evinde oynadı Anadolu Efes. Tam tersi Fenerbahçe Beko'da deplasmanda oynadı. Şimdi sezonun ikinci yarısı playoff yarışının daha kızıştığı bir yerdir ve sezonun ikinci yarısında Anadolu Efes deplasmana gidecek daha çok. Fenerbahçe Beko daha çok evinde oynayacak ve aslında sıralamayı bu belirleyecek. Bu arada Fenerbahçe Beko evinde kötü değildi geçen sezon.
Tabii.
Biliyorsun. Bu sezon bir şey oldu yani evinde her zaman o Kızıl Yıldız zaten nazar boncuğu gibi hep bir <laughs> mağlubiyet oluyor evinde ama evinde üst üste bu kadar yenilmek Fener'in çok alışık olduğu bir şey değildi. Yani evinde namağlup giderdi genelde Fener ya da bir mağlubiyetle giderdi. Anadolu Efes evinde çok iyi gidiyor. Şimdi Monaco deplasmanına gidecek. Monaco'da da biliyorsun buraya geldiğinde Monaco Anadolu Efes'i yendi diye hatırlıyorum. 69-81 doğru hatırlıyorum. Deplasman daha da zor. Orada da sakatlar vardı. Alpha Diallo döndü diye biliyorum. Mamjaite zaten son Fener maçında bile oynadı. O da döndü. Onun sakatlığı da bitti. Orada kalan iki sakat Nick Calathes, Furkan Korkmaz. Ki bu bahsettiğimiz isimlere gerek bile yok bu arada.
O tabii
Yani takımın rotasyonu öyle bir rotasyon ve Elie Okobo böyle oynamaya devam ettiği sürece muhteşem bir guard rotasyonu. Şimdi Anadolu Efes evinde yükselişe geçti. Tabii bu bir momentum. Bu 10 galibiyet, 7 mağlubiyet. Üst sıralara doğru seni taşımaya başlamak için gayet yeterli. Bence burada kendini Tomislav Mijatovic de çok iyi gösterdi. Mesela Stanley Johnson'a daha çok süre vermeye başladı. Bu bence önemli bir detay. Ne kadar hücumda çok katkısı olan bir oyuncu olmasa da savunmada bence çok başarılı. Sert, kuvvetli. Orada Darius Thompson'da kimse konuşmuyor bunu. Herkes Larkin'e bağlıyor ama bence Darius Thompson'da inanılmaz bir performans var bu sene.
zirve performansını artık Efes'teki en iyi performansı seviyesine geldi.
O Baskonya dönemindeki Darius Thompson'ı biraz bize andırıyor değil mi?
Gibi gibi evet. Son maç
Mesela kimse konuşmuyor bunu. 11 sayı 11 asist. Yani daha ne yapsın bu adam?
büyük bir ölçüde Larkin'in dönüşünden kaynaklanıyor. Çünkü kendi ana rolüne dönme fırsatına erişti Darius Thomas.
Tabii ki. Tabii ki. Bunlar büyük artı. Tabii ki öyle. Genelde şey olur ya takımlarda, bir oyuncu ana oyuncu dönünce o oyuncu, diğer oyuncu yani Darius Thompson gibi oyuncular daha geriye çekilir, daha çekingen olur. Darius Thompson bu sezon böyle olmadı. Bence onun çok büyük bir etkisi var. Geçen sezon daha çekingendi. Bu sezon topu daha çok istiyor, eline alıyor. Ya bu son maçta mesela Paris Saint maçında Elijah Bryant'e gerek bile olmadı. Ki normalde Elijah çok top kullanan bir oyuncu.
Evet.
Ya aslında öyle bir takım ki sezon başında falan da seninle hep aramızda konuşurken işte forveti yok bu takımın ne olacak falan diyorduk. Aslında guardlar ve uzunlar o kadar iyi ki yani pick and roll'le bile bütün sezonu götürebilirler yani o seviyedeler.
Fener'de de tam tersini konuşuyoruz. Onlar da forvet rotasyonu güçlü demiştik sezon başında.
Evet.
Uzun ve kısa yok.
Ama Bonzie Colson beklenilenin altında kaldı bence. İyi başladığı bir sezon kötü devam etti.
Evet. Öyle. Onu kullanmaktan vazgeçti neredeyse Fener. Kullanmaya karar verildiği zaman da artık performansı bir seviyenin altında kalıyor. Bu da Fener'in forvet rotasyonunu bayağı zayıflatıyor.
O zaman Anadolu Efes'e de bol şans diyelim Fenerbahçe Beko ile birlikte. Yani Efes şu an bu momentumla daha Kolay işi gibi gözüküyor. Ama tabii Fenerbahçe Beko'da daha çok dinlendi. Bunu da bu detayı da hiç unutmayalım. Çift maç haftasından tek maçla çıktı. Onlara da bol şans dileyelim. Benim geçmiş olsun demek istediğim biri var. Buradan bizi duymaz büyük ihtimalle ama keşke bilsem de Fransızca ben geçmiş olsun dileklerimi iletsem ama Mathias Lessort çok kötü bir sakatlık yaşadı son maç.
Evet.
O acı çektiği çığlıkları hala kulağımızda, çok üzüldük. Çok geçmiş olsun diyelim.
Yani neyse ki beklenenden kötü olmadı.
Çok ucuz yırttı.
4 aylık bir sakatlık bekleniyor.
Çok ucuz yırttı. Biliyorsun ki aynı sakatlığı, benzer bir sakatlığı Gordon Hayward yaşamıştı. Geçmiş olsun diyelim.
Ucuz yırtmış, geçmiş olsun diyelim.
Şimdi Ergin Ataman da, Koç Ergin Ataman da uzun arayışları içindeyim.
Yani Kostas Antetokounmpo ile olmuyor.
Tabi diyoruz da
Tabi diyoruz da Fener niye almıyor uzun sezon başından beri?
<laughs> demedim, sen dedin, ben demedim sayın seyirciler.
Arıyordur mutlaka ki arıyor biliyoruz.
<laughs>
Ama hani
Ben aradığını düşünmüyorum. Kendisi aramadığını söylüyor basın toplantılarında. Sence koça basın toplantısında uzun arıyor musunuz demek, hocam telefonla arıyorsunuz mu demek?
şimdi der ki ben bunu istiyorum istemiyorum.
Yani şimdi sen de.
Değil tabii ki. Ama yani burada bir de hani uzun arıyoruz derse eğer koç elindeki 3 uzununa şu mesajı vermiş olur. Dikkatli olun. Her an gidebilirsiniz. Yerinize biri gelebilir demek olur. Bunda hoş olmaz.
Şimdi sana bir soru. Öncelikle Fener'in 3 tane uzunu mu var?
Kağıt üstünde evet.
Sence birine o mesaj yeterince fazla gitmiyor mu? Yani Boban Marjanovic oynanan liglerde bile bazen kadroya giremiyor. Bence çok net bir seni istemiyoruz mesajı bu. O ayrı bir şey. Onu bir kenara bıraktım. Sertaç Şanlı okey, gayet iyi. Oynuyor. İstenileni veriyor. Bence istenilenden fazlasını da veriyor bu sezon. Gayet yeterli Fenerbahçe için. Mis gibi Türk ayrı zamanda. Çok avantajlı bir şey Fenerbahçe Beko için. Çok iyi. Khem Birch'e de bence seni tutacağız mesajını zaten açıkladılar da yani.
Ki evet açıklandı. Yani sezon sonuna kadar kalacağı
Hani sezon sonuna kadar birlikteyiz. Seni sezon ortası yollamayacağız dediler. Bu da yeterli bir açıklama. Tamam, daha ne bekliyoruz? Bir tane daha uzun demek ki gerekiyor. İki uzun var. Ama kağıt üstünde o kadar yeterli bir 4 numaran yok. Melli 4.
kağıt üstünde var.
Melli 4. Forma numarası da 4. <laughs> Melli okey, kabulüm 4. Bonzi sence 4 mü?
Oynaması lazım.
Bonzi tam bir 3 numara bence bana kalırsa. 4 olarak Dechampierre'i kullanıyordu koç biliyorsun ki. Ama Dechampierre de sakatlandı. Ne zaman dönecek bilmiyoruz. Nasıl dönecek bilmiyoruz. Yani Fenerbahçe Beko'nun bence bir tane uzun alması işine gelir, dinlendirir. Yani sonuçta Sertaç'ta bir de şöyle bir şey var. Türk olduğu için Türk maçlarında da oynuyor. BSL'de de oynuyor ve iyice yoruluyor. Tempo o kadar kolay değil. Çift maç haftasından çıkıp BSL'de bir de oynamak falan o kadar kolay şeyler değil bunlar.
Çift maç haftasından çıkıp.
Yani BSL'de de bu arada bu sezon bir şey var yani, bir yarış var.
Tofaş çok iyi orada. Yani orada
Bir mağlubiyetleri var. O da <laughs> biliyorsun ki Fenerbahçe Beko'ya karşı Wade Baldwin'in son saniye attığı, içeri girip bıraktığı gözyaşı damlasıyla oldu.
doğru. Evet.
<clears throat> Panathinaikos diyorduk.
Panathinaikos diyorduk.
Orada bahsettiğimiz bir yıldız da var, Kendrick Nunn. Sonuçta Kendrick Nunn acayip işler yaptı. Attığı üçlükler de normal üçlükler değil, o ankle breaker'lar falan.
İki tane acayip ankle breaker var gerçekten.
Yani Shavon Shields hala haber alınamıyor diyorlar. <laughs> Oradan uçmuş gitmiş.
Ayağa kalkamamış hala.
Kalkamamış diyorlar. Peki sezonu yarıladık. Kendrick Nunn MVP olur mu?
Hayır.
Kim olur? Bana Carson Edwards falan deme sakın.
TJ Shorts. Yok orada Cengiz'in bir şey var sadece, iddiası var. Onun dışında ben Carson Edwards'a MVP'liği veren kimse görmedim.
Carson Edwards'ı konuşan kimse bile görmedim. Orada öyle bir...
Başta bir 30-30-30 attı, sonra normal bir seviyeye indi yine.
Yok ya.
Çok iyi basketbol oynuyor ama
O değil. O kişi o değil. Düşündüğü kişi değil bence.
yok şu ana kadar ki en büyük.
TJ Shorts 34 maçın sonuna kadar Paris bu tempoda giderse, ki gidecek gibi duruyor yani.
Hı hı. Evet.
Çünkü biliyorsun ki idmanları da normal maç temposunda yapıyorlarmış. Onların en büyük avantajı o.
Burada tek soru işareti sağlık bakımından olur. Hani bu takım hem maç temposunda idman yapıp hem bir de maça çıkıp sağlıklı kalabilir mi sezon sonuna kadar? Bu bir soru işareti.
Türk kahvesi üstüne bir damla limonla her türlü <laughs> sağlıklı.
O başka, onun idmanla bir alakası yok. Orada beslenmemize dikkat edeceğiz. Salyangozu azaltacağız. Paris oyuncularına böyle bir mesaj.
Aa, anlıyorum. Kamera arkasındasın diye çok rahat konuşuyorsun. <laughs> İsmini de daha vermedik. Verebilirim bak. <laughs> Salyangozu azaltıyoruz.
<laughs> Adı bile yok.
MVP TJ Shorts diyorsun.
Evet.
Nigel Hayes diyenler çok var. Bu sezon değil, değil mi?
Var son maçlarda özellikle. Belki 10. maç noktasında sorsaydınız Nigel'da diyebilirdim ama TJ Shorts daha istikrarlı gözüküyor şu anda.
Bence de öyle. Katılıyorum. Ama benim aklımda Kendrick Nunn da bir köşede, yalan yok. O zaman teşekkür ediyorum. Eran'ım Levent'im. İsmini de verdik, salyangoz malyangoz dedin ama Eren Levent'e teşekkür ediyoruz buradan.
Ağzına sağlık.
O zaman haftaya yine başka konu başlıklarımızla görüşürüz. Tabii ki asıl bizim kanalımızın starını, yıldızını göstermezsek olmaz.
Yıldız.
Merhaba de. O zaman Elif Polat'la Son Çeyreğin ilk bölümü bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. O zaman kendinize iyi bakın.
Son çeyrek, son çeyrek.